Hazır mısınız? Kardeşlerim hoş geldiniz. Vefa ile beraber müthiş bir savaş oyunundayız şu anda. La au. Vefa! Ua! U! Vefa oğlum! Vefa! Vuruyoruz oğlum, bunlar değişik, küçülüyor, büyülüyor bunlar. Bu değişik bir mod, çok komik. Aa, aa, aa. Oha, bir şeyler düşüyor. Vefa! Vefa oğlum çok dikkat et, tamam mı? Bak geliyorlar Vefa, koş oğlum. İndir Vefacığım. Çok iyisin oğlum. Bak küçük bir tane minicik Vefa, minicik. Heh, aferin oğluma benim. Hadi Vefa. Oo, ikinci seviyeye başlıyor. Hazır mısın? Aa Vefa, örümcekler. Vefa seni koruyorum. Vefa, Creeper, Creeper. Ah Vefa, minicik bunlar. Vefa, Vefa. Bu, bu map ilginç bir map. Yani e, Lucky savaşı bu. Her bir şey gelebiliyor böyle, patlıyorlar, çatlıyorlar, büyüyorlar, küçüyorlar. Üçüncü seviye Vefa. Hazır mısın oğlum? Oha kocaman, sakın patlatmaları. Vefa ok atıyor oğlum üstüne. İndirdim Vefa. Kocaman bir boğa saldırısı geliyor Vefa'ma. Vefa, Creeper var. Oğlum bu ölmüyor. Vefa. Canın iyi mi? Canın iyi mi Vefa? Azıcık canın kalmış. Bak iyileşme iksiri atıyorum sana. Al oğlum hemen ye onu. Ben korurken seni hemen iyileşme iksirini iç. Oha. İndirdim Vefacığım. Vefa ok atıyor oğlum. Çok iyi. İçtim mi? Ah Vefa! O ne ya? Endermenler çok komik. Aa! O ölüyorum, ölüyorum. Öldüm. Oh, Vefa dur dur, başlatma. Dur. Ah yoruldum ya. Vefa bana bir bak Vefa. Vefa beğendin mi bu oyunu? Baş, başka bir arenada daha oynayalım mı bunu? Hadi gel şurada bak ikinci arena var. Oraya gidelim mi? Hadi gel koş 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 koş. Bak şimdi buradaki ikinci arenada da bakalım nasıl bir savaş olacak.
O adam baba ona ben, baba ona ben basabilir miyim?
He? Tamam sen basacaksın. Aa ikinci arena kapalı. Birincideki görevlerimizi bitirmedik daha. Senin kaç tane altının var? Altı tane altının varmış Vefa. İstiyorsan gel şuradan kendimize bir zırh alalım mı? Bakalım zırhlar kaç paraymış. Beş taneye bunu mu veriyorsun? Eee istemiyorum ya. Bana daha güçlü kılıçlar lazım.
Baba, baba ben alabiliyorum.
Alma alma, daha çok şey para biriktirip kılıç alacağız, tamam mı? Gel altın kılıç almamız lazım ama şu an paramız yetmiyor buna. Vefa ben sana bütün paramı veriyorum. Al. Sen şimdi kendine bir tane altın kılıç al oğlum hadi. Heh, bas ona. Al altın kılıcını. Evet Vefa altın kılıç aldı kendi. E hadi gel oğlum gidiyoruz.
Ama senin yok.
Bu sefer sen benden çok daha güçlüsün. Tamam mı? Benden çok daha iyisin şu anda. Altın elmalarımızı yiyelim. Bismillah, oturarak yiyoruz tabii ki de.
Benim yok.
Hadi gel.
Baba benim yok.
Senin altın elman yok mu?
Var.
Var mı?
Ha varmış. Hadi ye. Hadi bismillah.
Senden daha güçlü mü oldum?
Evet şu anda benden altın kılıcın var ya, çok daha güçlüsün oğlum. Hadi başlatalım.
Prepare for
Hazır mısın?
Hı hı.
three,
Two, one, go!
go!
Başladık. Başladık Vefa. Etrafına çok iyi bak oğlum. Hadi. Uş, ah, uş, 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 ah, u, ah.
Uh, Baba bana bir kılıç çıktı, kılıç.
Oh, Allah de, Allah de. Allah dedim oğlum. Allah de.
Aa!
Ah! Allah de, bunlar çok güçlü.
Baba!
Vefa neredesin? Vefa seni okluyorlar.
Aa!
Oku ben üstüme aldım şu anda. Ah o minik, ah o minik çok fenaydı. Bismillah, hemen iyileşme iksirimi iç- içmem gerekiyor. Vefa, Vefa, Vefa. Vefa çok iyi kara. Crush'lı oğlum, zıplayarak vurursan crush bir şekilde vurabilirsin onlara. Çok güzel, çok güzel. Creeper'lar var minik, Creeper'lara çok dikkat ediyoruz. Bir de vuruyorsun böyle minikleşiyor bir de. Kocaman kocaman şeyler oluyor bunlar. Oğlum üçüncü seviye. Birbirimizden ayrılmayalım Vefacığım. Bu Creeper'lar çok tehlikeli olabiliyorlar. Onlar altın kılıç mı çıktı demin? Vefa. Aa, öldüm ben. Vefa şu an savaşa devam ediyor. Tabi Vefa'nın renkleri yine bozuk renklerde şu anda. Hadi oğlum. Hadi Vefa. İndirirsin aslan parçası be. Ölme oğlum. Vefa senin son anındaydın be. Vay be. İyi bir maçtı. Vefa sende kaç tane altın var oğlum? Bakayım. O altınları da bana at. Ben de altın kılıç alayım ben de. At bana.
Baba.
At adamsın oğlum. Evet ben şimdi hemen altın kılıç alıp geliyorum Vefacığım.
Ben ne vereceğim?
Hadi gel. Burada savaştıkça altın kazanıyorsunuz ve altınlarla burada kendinize daha güçlü şeyler alabiliyorsunuz.
Ama baba altın kılıcıma çok hastaydı benim. Baba altın kılıcıma çok hastaydı.
Aa bir tane daha altın yok mu ya? Demir kılıç alacağım. Bir altın daha yok mu Vefa sende?
Baba, baba, demek altın kılıcıma çok hastaydı.
E, altın kılıcın bayağı güçlü senin şu anda. Hatta ben şu zırhları bir giysem nasıl olur? Ya çok komik oluyorum. Hiç hoşuma gitmiyor ama. Giyelim hadi biz de. Demir... Aa altın kılıç bana düşmüş. Artı üç, altı dört saldırı hızı var. Saldırı hasarı. Demir kazmayla dalacağım Vefa. Sana da oğlum şey atayım mı? Kazma atayım mı? Vah vah vah. Hadi gel. Hadi giriyoruz Vefa. Çok hazırım şu anda. Ve bende oklar var. Şu anda oklayacağım hep. Bir tane daha demir kazmam var. Sana vermemi ister misin? Hadi gel yanımıza. Sana demir kazma vereyim. O şu an senin elindeki altın kılıçtan daha sert vuruyor Vefa. Gel oğlum. Al attım sana. Hadi sen de üstünü giyin. Oo Vefa'nın kafasındaki şeye bakın. Çok güzelmiş. Çok beğendim. Bende yok ama ondan. Hadi Vefa gidiyoruz oğlum. Bu sefer demir kazmalarla savaşıyoruz. Hadi bismillah. Her işimizin başı bismillah kardeş. Two, one ve go, başladık Vefa. Neredeler şu anda? Dalıyorlar Vefa. Hadi gel. Wow, tek attı.
Oo!
Bak zıplayarak vurursan kritik atıyorsun. Da aynen bu şekil işte.
Oo bu ne bu ne, bir sürü çıktı Vefa, bana yardım etmen lazım şu anda. Çok fenalar. Tamam tamam geçtik Vefa, çok iyi gidiyoruz. Ah! Allah de be. Allah dedim mi oğlum? Kaldır Vefa. Allah de. Bak şimdi bak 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 okluyor. Ya aslan parçası be. Al oğlum, bizim de okumuz var. Vefacığım bak ben buradayım şu anda. Gel benim yanıma gel. Ben yaklaşanları oklayacağım, tamam mı? Gel yanıma. Aa vuramadım. Aa, olmuyor maalesef. Okların canları çok az şu anda. Vefacığım sırtımızı sağlam almamız lazım. İleriye gittiğimiz zaman çok sıkıntı oluyor. Birbirimize ayrılmayalım hiç. Çok iyiyiz şu anda. Gel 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 Vefa. Canım çok az. Kar topum var. Kar topu atayım mı gelenlere? Bak şurada galiba birisi var. Ya Allah! İndirdim. Aha üçüncü seviye. İşte en zor seviye bu ve canım çok az şu anda. Vefa.
Benim canım mutlu.
Oğlum okladım onu. Tamam indirdim. Vefa. Ben okluyorum oğlum.
No, no, no.
Gel yanıma gel. Vefa bu çok hızlı şu anda. Vefa! Ya Allah! Bismillah! Vefa'ma dokunamazsınız benim oğluma. Hadi oğlum bu geçiyoruz. Çok az kaldı. İlk defa bu oğlanı geçeceğiz. Ve geçtik be. Ve geçtik be. İlk defa dördüncü seviyedeyiz Vefa.
Benim canım çok az.
Oğlum hemen şunu yemem lazım. Bismillah. Ah yiyemiyorum. Vefa geldi mi oğlum? Allah dere. Allah dedim mi? Ha Allah dedim mi? Vefa arkamızı sal. Ben gittim ya. Evet Vefa, Vefa da gitti. Oh Vefa çok yoruldum. Gel oğlum bir çakalım birbirimize be. Çok iyi bir maçtı Vefa bu. Sonraki bölüm görüşürüz. Bu Lucky Block Arena'ya devam etmemizi istiyorsanız aşağıdan likelamayı unutmayın. Bence çok iyiydi. Bu oyunu sonuna kadar bitirelim. Allah'a ısmarladık. Sonraki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.